Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Akrep burçlarını ve yükselen burcu Akrep olan arkadaşları Ekim 2021'de neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapacağız. İş hayatınızda başlıyoruz sevgili Akrep burçları. Süper. Yüzleşme var sevgili arkadaşlar duygusal hayatınızda. Şimdi sevgili Akrep burçları. Belirleyici kartınızla başlayayım. Bir kere dünya kartı çıktı, destenin en iyi kartı. Mucizevi güzel şeylerin olması, müjdeli haberleri, aynı zamanda da başarıyı ve tamamlanmayı gösteren bir karttır. Yarım olan şeylerin tamamlanmasını gösterir sevgili arkadaşlar. Ve aynı zamanda da eksikliğini hissettiğiniz bazı durumların, bu maddi olur, manevi olur, bu ay tamamlanacağını, var olacağını, kendinizi gerçekten böyle tamamlanmış hissedeceğinizi söyler bu kart. Aynı zamanda dünyanın merkezinde gibi kendinizi tamamıyla böyle göz önünde ve mutlu, huzurlu, gerçekten başarılı hissedeceksiniz sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda buradaki tılsım kralı da bunu hem maddi hem manevi bir şekilde olacağını destekliyor. Böyle bir insandan sevgili arkadaşlar bir bölümünüz destek de görebilirsiniz. Bu sizin aile büyüğünüz, babanız olur, eşiniz olur ya da patronunuz olur sevgili arkadaşlar. Bir şey bazılarınız için eğer bir kredi başvurunuz varsa bunun da kabul edilişidir sevgili arkadaşlar. Bu şekilde de parasal olarak güzel bir takım gelişmeleri de yardım görmeyi de bu kart bize söyler. Şimdi baktığımızda iş hayatınızda bazılarınız çok güzel yeni bir işe girebilirsiniz arkadaşlar. Bir sözleşmeye, anlaşmaya imza atabilirsiniz. Bu aynı zamanda yeni ortaklıkları da bize gösterir. Bir yeni ortak, işinizde bir ortak alabilirsiniz. Ortaklaşa bir işe biriyle girebilirsiniz ya da var olan işinize ek bir iş daha ekleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu aynı zamanda eğitim hayatınızda da gerçekleşebilir. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Yeni bir ek olarak mesela dershaneye kaydolursunuz, bir kursa kayıt olursunuz. Bu tarzda ek bir şeyi de simgeler sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda eğitimle ve iş hayatınızda bunun devamında Tılsım Şövalyesi zekice, mantıklıca, planlı programlı bir şekilde adımlarınızı attığınızı ve de sizin için gerçekten bu ortaklığın, bu anlaşmanın çok verimli, başarıyı getirecek bir şey olduğunu da bize söyler sevgili arkadaşlar. Tılsım Şövalyesi 3 adım sonrasında birinci adımda hesaplayan bir insanı bize gösterir. Hiçbir şeyi tesadüfe bırakmaz, şansa bırakmaz, önlemini alır, düşünerekten adımlarını atar ve gönlünden geçen hedefe, dilediği, arzu ettiği o hedefe gerçekten ulaşır ve değnek ası gönlümüzdekilerin gerçekleşeceğini, dileğimizin gerçekleşeceğini, buna yönelik büyük bir adım, büyük bir gelişme yaşayacağımızı bize gösterir. Sevgili arkadaşlar, dediğim gibi bir bölümünüz için iş başvurusu, bu bir işe kabul olma da olabilir bu. İşle alakalı çok güzel ortaklıkları, imzaları, anlaşmaları gösterir. Bu yeni bir iş de olabilir ama gönlünüzden geçen bir şeydir bu. Ya da bir yere bir kabul alabilirsiniz. Bu da sizi çok mutlu edecektir. Çok güzel başarıyı maddi manevi olarak başarıyı ve huzuru, sevinci gösteren kartlar çıktı sevgili arkadaşlar iş hayatınızda. Şimdi gelelim duygusal hayatınıza. Duygusal hayatınızda aile içi olma olasılığı bir bölümünüz için bakın. Aile içi olma olasılığı çok yüksek bir yüzleşme yaşayacaksınız. Bu yüzleşmeden zaferle, başarıyla çıkan siz olacaksınız. Niye bu yüzleşmeye gerek duyacaksınız? Muhtemelen sizi kandıran bir partneriniz olabilir, eşiniz olabilir ya da aile fertlerinden biri. Belki de bu çok yakın bir arkadaşınız da olabilir sevgili arkadaşlar. Onun size yalan söylediğini, bir takım şeyleri sizden saklayıp sizi kandırmaya çalıştığını ve bazılarınız için de arada bir başka kişinin olduğunu gösterir. Böyle bir şüpheyle önünüze alıp karşı kişiyi, karşı taraftaki kişiyi alıp konuşacaksınız, bir yüzleşme yapacaksınız. Ama bunun sonucunda sevgili arkadaşlar zaferle bu yüzleşmeden çıkan olacaksınız. Ve şunu söyleyeyim, huzura da kavuşacaksınız. Yani bir bölümünüz için gerçekten bu. Şimdi şuraya bir kart daha çekeyim.
Bir bölümünüz için şunu söyleyeyim arkadaşlar. Belki de bir yanlış anlaşma vardır. Yanlış bir şeyleri yorumlamış olabilirsiniz. Bunların gün yüzüne çıkmasını yaşayacaksınız. İçiniz rahatlayacak. Bir bölümünüz belki gerçekten artık bir kişinin yalanlarına tahammülünüz kalmayacak. Onu önünüze alıp oturacaksınız, anlatacaksınız ve içinizi dökeceksiniz. Bunun rahatlığını yaşayacaksınız. Oh be, artık içimdekileri söyledim yeter ya diye. Hani bir bölümünüz içinde bu şekil. Bir bölümünüzde gerçekten bu eşiniz olur, partneriniz olur, aldatıldığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ya da biliyorsunuzdur ama susmuşsunuzdur. Bir yüzleşme yaşayacaksınız. Ve bu yüzleşme sonucunda konuşacağınız için, içinizi dökeceğiniz için yine bir rahatlama yaşayacaksınız. Huzura kavuşacaksınız. Bir bölümünüzse bunun gerçekten aslında kendi kuruntularınız olduğunu, daha ziyade de yanlış anlaşmalardan dolayı böyle bir şeye, bir düşünceye kapıldığınızı fark edeceksiniz ve tekrardan o saadetiniz, o aile içi huzurunuz ya da partnerinizle olan o huzurunuz tekrar geri gelecek ve mutlu olacaksınız. Sevgili arkadaşlar, bu kartlar bu şekilde. Şimdi genel baktığım için hepsinin de açıklamasını yapmam gerekiyor. Yalnız işin garibi sevgili arkadaşlar, çektiğim kart şeytan kartı, yasak ilişki, Azize kartı, üçüncü kişi. Yani şöyle diyeyim tabii ki şuna sebep, evet bir bölümünüzde gerçekten dediğim gibi aldatma söz konusu olma olasılığı çok yüksek çıkıyor. Bir bölümünüzde ise ortalığı karıştıran birilerini de gösteriyor bu. Yani aile içi olsun, arkadaşlarınız da olsun dedikoduyla gerçekten çekememezlikle, kıskançlıkla yapılan bir ara bozuculuk durumu da var. Üçüncü kişilerin parmağı da var bu durumda. Bunlara da dikkat edin sevgili arkadaşlar. Gelelim sağlığa. Sağlıkta sevgili arkadaşlar bir sağlığınızla alakalı bir adım atacaksınız. Bir bölümünüz sevgili arkadaşlar gerçekten sağlığınıza yönelik güzel bir adım atacaksınız. Küçük de olsa bir şeyleri ama başlatacaksınız. Ve bir hastaneye gitme ya da bir doktora gitme, bir yardım alma söz konusu olacak. Bunun sonucunda ama sevgili arkadaşlar nasıl bir durum olacak? Biraz belirsizlik var. Muhtemelen ya size verilecek olan tedavi ya da sizden istenilen şeyler pek hoşunuza gitmeyebilir. Mesela diyabetseniz bir diyet yapmanız gerekecektir. Duyacağınız şeyler karşısında pek hoşnut olmayacaksınızdır. Ya da hareket yapmanız gerekiyordur. Artık bir hayatınıza sporu sokmanız gerekiyordur. Bunu istemiyor olabilirsiniz. Tembellikten olabilir.
Birçok bahane üretiyor olabilirsiniz. Artık bu bahanelerin elinizden alınmasından ötürü de bir memnuniyetsizlik yaşıyor olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu ay çünkü bu kartlar bize çok ciddi bir sıkıntıyı, krizi göstermiyor. Sadece evet bir şeyleri yapmak için adım atacaksınız. Bir uzmana gideceksiniz. Ama duyacağınız şeyler karşısında pek hoşnut olmayacaksınız. Yani ben şimdi bunları niye yapayım ya da nasıl yapacağım tarzında bir şeyler olacak. Biraz başınız ağrıyabilir sevgili arkadaşlar ama yardım görme var. Destek görme olanağınız çok yüksek sevgili arkadaşlar. Bu evet ve adımınıza tekrardan devam edeceksiniz. Sevgili arkadaşlar, dediğim gibi geçici bir şeyler olacak. Bu düşünceleriniz geçici olacak. Attığınız adımın arkasında duracaksınız. Devamını getireceksiniz ve bu kriz dönemini çabuk atlatacaksınız. Direnmeyin. Ve bakın burada da yine değnek prensi çıktı. Gerçekten bu adımı atacaksınız sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bu migren gibi baş ağrılarına da biraz dikkat der, biraz uyarır bizi. Ama onun dışında genel olarak ciddi bir sıkıntı çıkmadı sevgili arkadaşlar. Evet sevgili akrep burçları, belirleyici kartlarınızda da zaten dediğim gibi dünya kartı vardı. Dünya kartının olduğu yerde zaten büyük bir sıkıntının olması mümkün değil. Evet sevgili akrep burçları ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlar, bu ayda böyle çıktı. Kasım ayında sizi neler bekliyor? Onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.